Bir arkadaşımla çocuğun yedi günlükken saçını tıraş edip tartılıp miktarınca sadaka vermesinden bahsediyorduk. Benim çocuğuma bunu yapmadım fakat altı yaşına geldi, şimdi yapsam olur mu diye sordu. Ayrıca erkek çocuğa akika kurbanı iki tane kesmeye gücü yetmeyen bir tane akika kurbanı kesse olur mu? Allah razı olsun. Bir de akika kurbanı kesen kişinin ailesi bundan yiyebilir mi diyor.
Akika, nesika e, ifadeleriyle kitaplarımızda yer alan bu mesele, e, çocuk doğduğu zaman e, özellikle yedi günlük olduğunda ana rahmindeki saçları kesilir ve e, bu saçların ağırlığınca imkan nispetince altın veya gümüş sadaka olarak verilir. E, ki buna verilen isimdir nesika. E, ve yine bu çocuk için eğer erkek çocuğu ise iki, kız çocuğu ise bir e, kurban kesilir. E, kendisi, ailesi, eşi, dostu hep beraber yenir. Ama bütün bu işlemler müstahaptır. Hanefi mezhebinde sünnet dahi değildir. Diğer üç mezhebe göre sünnet ama Hanefi mezhebine göre müstahaptır.
Hmm.
Ve bunun zamanı da, akika kurbanının zamanı da doğan çocuk buluğ çağına erinceye kadar olan zaman zarfıdır. En evlası, en güzeli yedi günlükkendir. Ama buluğa kadar da bunu yapma imkanları vardır.
Evet.
Ee, ancak burada erkek çocuğu için iki, kız çocuğu için bir, bu da müstahaptır. İmkanla alakalıdır. İmkanı yoksa e, erkek çocuğu için de bir kesebilir. E, hatta hiç de kesmeyebilir. Neticede bu müstahaptır. Kesmiş olduğu kurban adak kurbanı değil ise, yani daha önceden işte çocuğum olursa kurban kesmeyi nezrettim şeklinde bir adaması söz konusu değil ise, bu akika nafile bir kurban statüsünde olacağı için kendisi de yiyebilir, ailesi de yiyebilir, çocuğunu da yedirebilir.
Evet.
E, hatta maddi imkanı olan, zekat almak e, almaya elverişli olmayan kişiler de bu kurbandan yiyebilirler. E, burada bazı tefeyyüllerde bulunulabiliyor. İşte e, çocuk kurbanın kemikleri kırılmaz, çocuk sağlıklı olsun diye. Ki Ömer Nasuh Efendi bunu ilmihalinden naklediyor. Ama şöyle de düşünülebilir. Kemikleri özellikle kırılır ki çocuğun kibri kırılsın diye. E, bu tamamıyla niyetle alakalıdır.
Yumuşak huylu olsun diyorlar. Evet.
Buna göre hareket edilir ama dediğimiz gibi yani akika meselesi sünnet dahi değil, müstahap olan bir eylemdir Hanefi mezhebinde. İmkanı olan yapar, imkanı olmayan yapmaz. Yapmamasından dolayı da bir eziklik duyma konumunda olmamalıdır. Ha, çocukken yapmadım ama şu anda çocuğum işte yedi yaşında, sekiz yaşında yapabilir miyim? Buluğ çağına kadar yapılabilir. Bu kurbanla kesilebilir e, ve kestiği kurbandan da hep beraber ailede yemelerinde hiçbir mahsur yoktur. Nasıl bir kurban olmalıdır? Bu kurban, Kurban Bayramı'nda kurban olmaya elverişli olmalıdır.
Hmm.
Yani sadece et için kesilen bir hayvan olarak değerlendirmeyelim.
Dolayısıyla işte bir oğlak keselim de e, bir oğlak yiyelim. Yani kuz, e, işte keçi yavrusu veya koyun yavrusu. Eğer bu kurban olmaya elverişli değil ise böyle bir hayvanı akika olarak kesmesi de e, mümkün değil.
Evet.
Keser, et için kesmiştir ama akika müstahabını yerine getirmiş olmaz.
Yani kurbana haiz olmalı.
Kurbana haiz olmalıdır.
Evet hocam.
Aynen öyle.